Herkese iyi günler. Bursa ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında küçük kuponlar Ekürü destekli 10 numaralı Aller Gölü'nü tek bırakabilir. 1 numaralı Sultan Nene, 2 Balık Kız 6, Yüce Kız 8, Nevesta ve 4 numaralı Şehnaz Donga hata kollayacak isimler. Geniş kupon yapıyorsanız bu sırayı değerlendirin. Altının ikinci ayağında 9 numaralı Lady Hawk ve 10 numaralı Bozomata başta olsun. Küçük kupon yapıyorsanız bu iki isim bence yeterli gibi. 19 numaralı Yu Liu Sang, 2 Hazarşah ve 1 numaralı Big Red Wolf daha sonraki ihtimaller olacak. 2 numaralı Hazarşah'ta çok sürpriz arayanlar yazabilirler. Altının 3. ayağında 4 numaralı Derya deyip başta olsun. 9 Kral, 6 Big Boss, 11 Karavaş, 15 Lizardon ve 1 numaralı Bay Elmas, yeriniz varsa işaretleyin. Altının 4. ayağında ben 2 numaralı Muzatcan'ı çok ön planda tutuyorum. Muhtemelen yarışı kazanacak. Çok sık koşsa da 5 numaralı Benekli ve 4 numaralı Suzi İmren hata kollayacak isimler olacak. Ama ben 2 Muzatcan'a bugün kazanacak gözüyle bakıyorum. Altının 5. ayağında 7 numaralı Quiet Rain ve 1 numaralı Canım İlayda arasında geçmesini bekliyorum. 5 numaralı Karapınarlı Ezgi ve 4 numaralı Wings of the Time'dan bugün için iyi bir yarış bekliyorum. Ben bu 4 ismi birbirinden ayırmayacağım. Size de tavsiye ederim. Altının son ayağında 10 numaralı Angel Quest başta olsun. 8 numaralı Triple Azerex ve 2 numaralı Kaptan Cooper'dan bugün iyi bir yarış bekliyorum. 10 numaranın kötü koşması halinde 8 ve 2 devreye girecektir. Hepinize bol şanslar. Tuttuğunuz at ganyan olsun.